Hocam deprem ilahi bir ikaz ise niçin en çok Müslüman ülkelerde oluyor? Şimdi insan iyi bir bir tefekkür etmeden, mantıklı düşünmeden, şimdi bir tek deprem imtihan değil ki. Bugün Hazreti Ömer'in şu hadisiyle açıklayayım. Hazreti Ömer radıyallahu anh diyor ki namaz kılmayana Allah büyük bir azap eder. Adam gelip diyor ya Ömer diyor ben namaz kılmıyorum, Allah bana azap etmiyor. Hazreti Ömer diyor ey bre gafil, ey gafil insan diyor. Sen Allah'ı unutmuşsun. Onun huzurunda durmuyorsun. Ona münacat etmiyorsun. Ona sığınmıyorsun. Bundan büyük bir azap mı var? Allah'a sığınmayan otomatikmen şeytana sığınmak zorunda kalır. Üçüncü bir yol yok. Yani deprem ilahi bir ikazdır ama kimisine rahmet olur, kimisine bela olur. Çünkü kainatta yüce bir otorite var. Her şey yüce Allah'ın kontrolündedir. Gördük mesela bu depremde bebekler kaç gün yerin dibinde kaldı. Bir toz bile üzerine gelmedi. Ben böyle insanlar da gördüm. Allah dilediğini alıyor, dilediğini de burada bırakıyor.